Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Loft ile katı oluşturmayı göreceğiz. Öncelikle front plane'ın ön düzleme dik bakarak bir çizim çiziyorum. Çizimimi daire olarak çizdim. Ölçülendirmemi de veriyorum ki o görelim şeyi nasıl bir şey olduğunu. Daha sonra benim burada yeni bir düzlem seçimi yapmam lazım. Çünkü loft için düzlemler arası bir durum olması gerekiyor. Hatta şöyle düzlemimi görmek için 10 milimetre, 20 milimetre, 30 milimetre gibi şey yapıyor. Ben 20 milimetre dedim. Bu birinci düzlemim. İkinci düzlemimi de aynı şekilde 20 milimetre daha ilerlettim. Ve dedim ki düzlemimi 1.21 de ikinci bir referans. Bu neydi? Ön düzlemdi. Yan düzlem alayım. Yani bir 45 derecelik gibi bir açı vermiş oluyorum. Ve onaylıyorum. Öncelikle düzlem birimi seçtim. Dik bak dedim. Çizim yap diyorum. Düzlem 1'e. Şu an ben düzlem 1'deyim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani üst üste binmiş durumda. Onları da 25 yapmıştık. Bunu da 35 yapıyorum. Şimdi ne yapacağım ben? Şu çizimimi şöyle bir gizliyorum. Düzlem biriminde de işim kalmadı. Onu da gizliyorum. Düzlem şu çizimimde zaten şeyin çizimi, düzlem birin çizimi, onu da gizliyorum. Şu an düzlem 2'deyim ve çizimimi yapacağım. Tıkladım. 25'ten 35'e 10 yükselmiştik. Bunda ise böyle hani biraz daha fazla dik bir çıkış olsun. 35, 45, 55 yapalım. Bunu da onaylıyorum. Daha sonra ikinci düzlemimde işim bitti benim. Ve üçüncü çizimimde de. Daha sonra düzlem 3'üm var. Düzlem 3'üme dik bakıyorum. Ancak benim çizimlerimi burada açmam işime yarayabilir.
Şöyle bir yere çiziyorum bunu da. Ve 65 diyorum. 65 dedik. Bunu da bu şekilde çizdim. Şimdi ben şunların hepsini şuradan görmek istesem ve loft ile kat oluşturma diyorum. Ancak burada ne var? Çizgiyi eklemedik. O yüzden şeyleri yapamıyoruz daha. Şeyleri de açtım ben. Şuradan bakmak istiyorum. Right'tan dik bak diyorum. Gördüğünüz gibi şurada şu şekilde buraya bir çizim yapıyorum. Aha. Şimdi buraya bir radius yaptım. Evet. Şuradaki çok büyük olmuş olabilir. Onu değiştirebiliriz. Ve şu an her yapacağımız işlemde şunu da kaydedip çıktıktan sonra hazırız. Loft ile kat oluşturma. Şuradan hatta seçiyorum. Çizim 1, çizim 2, çizim 3, çizim 4. Çünkü ne? Şurada bir çizim var. O yüzden çizim 1'i sildim. Şöyle yapsak çizim 3, 2. Çizim 1'i de eklediğim zaman şu şekilde görebiliyorsunuz. Burayı şu şekilde şey yaptığı için döndüremiyor. Yani onu ayarlı yapmadığımız için bu çizgiyi izle diyebiliyoruz.
Ancak şu şekilde de oluyor. Şunu biraz daha ileriye alabiliriz. Yani çizim 5'i dik bak deyip çizim 5'e dik bak, yani çizim 5 zaten şey çizimi. Çizim 4'e dik bak deyip bunu düzenle diyelim. Şuradan ben bunu silmek istiyorum. Daha sonra bunu şöyle bir aşağıya bir yere şu şekilde yapmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Yok say diyorum hatayı. Kapat diyorum. O çizim 5'te bir hata var. Çünkü şuraya bağlamıştık. Çizim 5'e şuradan bir çıkıyorum. Çizim 5'e dik bakamadık. Şu an şuradan bir dik bakıyoruz. Çizimi düzenle diyorum. Şuraya radyüsümüzü atalım. Birazcık büyük atalım. Bakalım ne olacak? Dönüşler şey yapacak mı? Bunu biz şöyle hepsini silsek.
Şimdi onu çizdik, sildik. Ancak biz orayı bağladığımızda ne olacağını öğrenmek için bunu da siliyorum. Ve onaylamamam gerekiyor. Çünkü oraya radius koymadık. Radius koyacağız. 15 koydum. Da 20 oldu. Olsun, şu an denememiz için yeterli bence. Şu an çizim 4 gördüğünüz gibi alıyor. Buraya çizim 5'i ekleyebiliriz. Kılavuz eğrisi olarak. Ancak kılavuz eğrisini çok bunun için kullanmak doğru değil. Neden? Çünkü bizim yapmak istediğimiz şeyler şu tarz bir şey zaten. Zaten kendisi otomatik kılavuz eğrisi gibi oluşturuyor. Buna şuradan da bakabiliriz. Veyahut da şöyle de bakabiliriz. Yani kılavuz eğrisi koyabiliyoruz ama koymaya gerek yok. Onu burada göstermiş olduk arkadaşlar. Buradaki olay ne? Düzlemler arasındaki geçişleri görmüş olduk. Nasıl geçirebiliriz? Loft ile. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İyi günler. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yorumlarda da yazarak, görüşlerinizi belirterek, sıkıntılarınızı belirterek yazabilirsiniz. Ve merak ettiğiniz, istediğiniz bir mevzu varsa onu da biz burada anlatmaya çalışırız. Yorumlara yazarak bunu da belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.